Arkadaşlar sizlere çok güzel bir haberim var. Birçok arkadaşımız bana diyor ki abi bu TikTok'taki canlı yayında yapmış olduğun o hediyeler var ya, onları nasıl indiriyorsun ya, ben indiremiyorum çünkü StreamEarn sitesi bize izin vermiyor. iOS kullananlarda böyle bir problem yaşıyorlarmış. Gelin kardeşim bu problemi ortadan tamamen kaldıralım çünkü sizin işinizi de daha da kolaylaştıracağım. O hediye görselleri artık dönüştürmeye son. Biliyorsunuz ki avbulut nokta com sitesi bana ait. Burası bir e-ticaret sitesi. Ben orada telefon kılıfı üretiyorum, satıyorum ve baskılı tişört olsun, kupa bardak olsun, bunların üretimini yapıyorum. Ve size şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu siteye önceden demiştim ileri vakitte yapay zekamı ekleyeceğim, kendi geliştirdiğimi. Bugün de şöyle bir fikir elde ettim. Dedim ki arkadaş bunlar böyle bir problem yaşıyor. Ben de o zaman dönüştürülmüş hazır paketli resimleri siteme ekleyeyim. Herkes indirsin. Ben de bu fırsatı sizlere sundum arkadaşlar. Eğer TikTok canlı yayında hediye görsellerim kaliteli olsun diyorsan kardeşim kesinlikle avbulut nokta com'a gitmelisin. Hadi gel göstereyim nasıl çalışıyormuş, sen de öğren. Arkadaşlar avbulut nokta com, tamam mı? Bu siteye geliyorsun. Bu sitede sağ tarafta özel tasarım ve çözümler var. Ücretsiz araçlar var. TikTok hediye görselleri diye bir bölüm var. Tıklıyorsunuz. Burada bir sürü hediyeler var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ama size şunu da bilgilendirmeden geçmek istemiyorum. Bu sayfaya girebilmeniz için giriş yapmanız lazım. Giriş yapmazsanız kesinlikle görselleri alamayabilirsiniz, indiremeyebilirsiniz. Bu ücretsiz sunuluyor. E, burası e-ticaret sitesi olduğu için biz buraya giriş izni istemek zorundayız. İlerleyen vakitte yapay zekada da aynı şekilde isteyeceğim. Çünkü kötü niyetli arkadaşlar da var. Bilmemiz lazım. O kötü niyetleri ayıklamamız lazım. TikTok hediye görsellerini ücretsiz bir şekilde sizlerden herhangi bir şekilde para teklifinde bulunmuyoruz. Sırf bu probleminiz oldu diye siteye giremediğiniz için ben kendi siteme ekledim. E, istediğiniz görseller her biri burada var. İndirebilirsiniz. Çözünürlükleri de en kaliteli bir şekilde ayarlamış oldum. Buradan da ülkenizi seçiyorsunuz. Bulunduğunuz ülkeyi Azerbaycan'sa, Almanya'ysa, Amerika'ysa, Türkiye'yse onu ayarlıyorsunuz. Bu kadar basit. Bakın ben şöyle Azerbaycan diyeyim. Azerbaycan'ın görselleri geliyor mesela, hediye görselleri. Almanya diyeyim. Almanya'nınki geliyor mesela. Ya bunların hepsini siz araştırıp bakacaksınız arkadaşlar. Artık takip etmeyi unutma. Her şey senin için güzel kardeşim.